Atıyoruz. Gaza niyetine. Evet. Diğer okumuzu da kainatın medarı iftiharı, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgililer sevgilisi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem için atıyoruz. Gaza niyetine. Evet, son okumuzu yüz yıl evvel bize büyük bir zaferi hediye eden Kutül Ammare kahramanlarımıza, başta Halil Paşa olmak üzere bütün kahramanlarımızın adına, gaza niyetine Allah attığımız okları kabul eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim, el-kerim, el-rahim. Ellezî la ilahe illa hu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. İlahi ya Rabbi, senin rızanı maksadını kazanmak üzere attığımız okları kabul eyle. İlahi ya Rabbi, bütün kemankeşlerimize, bu dünyadan ayrılan bütün kemankeşlerimize gani gani rahmet eyle. İlahi ya Rabbi, burada görev alan, burada ok atan bütün okçularımıza muzafferiyetler ihsan eyle. Bileklerine kuvvet ihsan eyle. İlahi ya Rabbi, bu vakfın banisi, kurucusu, cennet mekan Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'nin ruhlarını şad eyle. Bu vakfı tekrar ihya ve imar eden başta devlet büyüklerimizin, vakıf yöneticilerimizin, hayır sahibi kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Daha nice güzel cemiyetlerde, merasimlerde hep bir arada olmayı, cem olmayı bizlere ihsan eyle. Allah'ım bu cennet vatanı ülkemizde huzurlu bir şekilde hayat sürmeyi nasip eyle. Şer düşünenlere, kötülük düşünenlere, bu ümmetin önüne çelme takmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, buradan nice sporcular yetiştirmeyi, uluslararası şampiyonalarda muvaffakiyetler kazandırmayı bizlere nasip eyle. İlahi ya Rabbi, emeklerimizi zayi eyleme. Bu dünya hayatından ayrılacağımız zaman arkamızda hayırlı nesiller geride bırakmayı bizlere nasip eyle. Cemiyetimizin kabulü için, önümüzdeki Miraç gecesinin hayırlara vesile olması için, ümmeti Muhammed'in sağlık ve sıhhati için, hasatan yüz yıl evvel bize büyük bir zaferi kazandıran Kutül Ammare kahramanlarına, şehitlerinin ruhları için, ecdadımızın, geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.